O ne?
Haluk Bey, helva kavurdum.
Allah. Helva mı?
Şöyle helva size de nasip oldu.
Vallahi oldu.
Teşekkürler. Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Herkes gelmiş. Helvalar yapılmış. Normal. Gidiyoruz tabii. Sen helalleşmeye mi geldin dar gömlek?
Yok be Haluk abi, ne alakası var? Kombi için geldim abi ben.
Çok güzel olmuş yenge. Ölmüşlerin ruhuna değsin.
Amin amin.
Yıkılmış adam, yıkılmış.
Ne fısıldaşıyorsunuz siz?
Ben kombiden bahsediyorum Haluk abi. Hani hava soğudu ya. Yani bize müsaade Haluk abi. Bir isteğin var mı bizden Haluk abi? Amin amin. Bize müsaade. Haluk abi. O iş tamam ha. O işi ben hallettim kombi.
Kim geldi? Kim geldi?
Aman bismillah.
Tünelin ucundaki ışık gözüktü. Geliyor. Geliyor. Tahtalı köyden beni almaya geliyor.
Merhaba Haluk Bey.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Güzel insan seninle tanışmaya geldi Haluk abi.
Nasılsınız Haluk Bey? İyi misiniz?
Vakit geldi mi?
Daha gelmedi. Vakit geldiği zaman ne bir saniye ileri alınır ne de geri.
Kahveyi kapattık, sana bir uğrayalım dedik. Nasılsın? Bir ihtiyacın var mı? O iş tamam abi.
Hangi iş? Vay be. Şu hayatımda belki para biriktiremedim ama dost biriktirmişim.
Ah, keşke biraz da para biriktirseydin. O zaman böyle olmazdı.
Haluk abi, istediğin gibi hesaba istediğin meblağı yatırdım. Sağ olsun kahvedeki arkadaşlar da omuz attı. Hepsinin sana selamı var. Bir lafı yeter dediler.
Ne hesabı oğlum? Hesaba mı çekiliyorum? Öldüm mü ben?
Ne ölmesi Haluk abi? Biz daha ölmedik.
Ne demiş Montaigne? Ölümden korkmayın. Siz varsanız ölüm yok. Ölüm varsa siz yoksunuz.
Çok yaşa.
Haluk'cum nasılsın?
Aa, Emine bu ne? Aa,
Helva kavurdum da yer misiniz?
Yok canım, şimdi ne helvası? Helvanın zamanı mı?
Tabii canım, helvanın zamanı mı? Bizim takım, hadi bırakın hadi gidiyoruz, hadi.
Şimdi gidiyoruz ama yine geleceğiz Haluk abi. Aramızda.
Kendini yalnız hissetme Haluk abi. Ben ve Hüseyin abim iki kişilik dev kadro, her zaman arkandayız.
Top bende Haluk abi.
Vakit tamamdır.
Vakit tamam mı?
Hadi kalkalım arkadaşlar. Gidelim.
Hadi sen birazcık uyu canım benim.
Ay.
Ne oldu ya? Ay tenin mi acıyor canım benim? Hadi birazcık, tamam. Hadi sen birazcık uyu ha?
Yanıma gel. Yanıma gel. Yanımda dur.
Yanındayım zaten Haluk.
Yanımda dur.
Tamam yanındayım zaten canım da ilaçlarını getireyim.
Yok yok. Yanıma gel. Yanıma gel.
Tamam Haluk'cum böyle olmaz, dur.
Gel. Sen yanımda olmadığın zaman garip şeyler oluyor.
Ay, bir dakika.
Otur.
Tamam canım.
Of.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Meltemciğim,
Ne haber Meltemciğim, ne var ne yok?
Sağ ol, sağ ol.
Haluk yok mu?
Uyuyor. Ya böyle kendini çok iyi hissetmiyordu. Biraz da ateşi vardı. İlaçlarını falan verdim. Şimdi iyi ama uyuyakaldı.
Ah kardeşim benim ya. Gönül kaldıramadı tabii ya.
Neyi kaldıramadı?
Şey ya yani kaç yıllık arkadaşım yani. İlk defa benden yani böyle bir yani şey isteme yani şey Şey açısından diyorum yani.
Tunacığım tamam artık. Kırıklığı varmış bak, yatıyor biraz, uzanıyor.
Ne diyorsunuz ya?
Bir şey demiyoruz, bir şey demiyoruz. Hadi geç yerine Tuna.
Ah şunun başında geçeyim. Ah kardeşim benim, ah güzel kardeşim benim. Geçecek bugünler de geçecek Haluk. Bugünler de, ah pardon, pardon. Sessiz sessiz. Gönül.
Oy.
Ah Haluk'cum ah.
Günaydın canım. Bak Tuna ile Gönül geldi.
Sen bu hallere düşecek adam mıydın be Haluk? Neyse. Ben hallettim o işi, merak etme.
Ne işini? Neyi hallettim?
Nasılsın Haluk? İyi misin?
Hiç iyi değilim. Meltem benden bir şey saklıyor. Gelen gidene bakılırsa galiba benim bir günlük falan ömrüm kaldı.
Sen hiç soğuk algınlığını böyle yaşayan birini gördün mü Gönül?
Ay bilmez olur muyum? Haluk'un abartması meşhurdur. Ama Tuna'nınki daha meşhurdur.
Ya Gönül, ya fena oldum ya. Allah! Atlatacağız bugünleri Haluk. Beraber atlatacağız.
Meltem, doğru söyle. Bak doğru söyle. Benden bir şey mi saklıyorsun?
Ha?
Gönül, gel biz bir mutfağa gidelim çünkü bana böyle darallar geldi.
Tamam.
Ya bu abartı bana, ben hakikaten delireceğim. Bir kahve içelim, bir şey yapalım.
Tamam.
Hadi, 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 hadi.
Hadi gel biz içeri gidelim.
Haluk. Haluk ben her zaman senin yanındayım. Ne zaman istersen. Yani bir telefonuna bakar her şey. Tamam.
Biliyorum Tuna Bey.
Tuna Bey dalga geçiyorsun ama istediğin gibi geçebilirsin sen. Sen bana her şeyi söylemeye hakkına sahip. Sen benim en yakın arkadaşımsın Haluk ya. Vallahi bak. Bu arada ben o şeyi hallettim yani. Hem birinciyi de hallettim, ikinciyi de hallettim Haluk. Hiç problem yok ya, kafana bile takma. Gerçekten.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Beni çıldırtmak mı istiyorsun?
Aşk olsun ya.
Ya herkes aynı şeyi söylüyor. O işi hallettim, o işi hallettim. Neyi hallettin abi?
Senin bu hayatta güvenebileceğin ve bir şey isteyebileceğin tek insanım ben Haluk. İnan bana. Ben bakıyorum.
Sağ ol genç. Yalnız geldim, kapatıver kapıyı. Haluk'cum en yakın arkadaşım. Biricik bebeğim neredesin?
En yakın arkadaşım mı?
Canım arkadaşım, kardeşim benim. Hey koçum benim. İyi gördüm seni, iyisin. <laughs>
Sizin de mi haberiniz oldu?
Oldu oldu, haberim oldu ya. Ben de duydum ya. Duymaz olurum. Nasıl duymayayım ya? Sonuçta bugüne bugün senle ben sosyal medya üzerinden bugün itibariyle önce ekleştik sonra takipleştik. Yahu bizim dostluğumuz artık resmiyete döküldü. <laughs> Bu kim? Bu ne? Uzaktan bir akraba, daha uzaktan bir arkadaş.
Ben Haluk'un en yakın arkadaşıyım. Yani da yakından da yakın. Yani en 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 yakın. Yani biz kardeş gibiyizdir. O derece yakınız yani.
Tuna Bey.
Tuna Bey. <laughs> Çok memnun oldum. Mesafeli bir ilişki. Güzel, hoşuma gitti. Memnun oldum Tuna Bey.
Ben pek yani neyse, yalnız fazla ziyareti uzun tutmazsak iyi olur. Yani Haluk için iyi değil. İsterseniz siz yavaş yavaş hani o açıdan diyorum.
Ben zaten bir iki bir şey söyleyeceğim. Fazla oturmayacağım, kalkacağım Haluk'cuğum. Hani benden istediğim bir şey vardı ya. Ya ben o işi hallettim. Hallettim, sen merak etme. Yine olsun yine hallederim. Her zaman hallederim. Ya sen benim en yakın arkadaşımsın. Senin için halletmeyeceğim, kimin için halledeceğim? Ayrıca bak söylüyorum sakın sakın geri vermeye kalkma. Asla vermez. Asla ve asla almam. Bak, geriye almam. Lütfen. En yakın arkadaşım ya. O kadar da farkım olsun başkalarından.
Neyi geri vermeyeceğim ya? Ne diyorsunuz? Bütün bu konuşulanlar bana Çince gibi geliyor.
Haluk'cum senin yanında hep ben varım. Her zaman senin yanında, senin arkanda Tuna olacak. Tuna senin en yakın arkadaşın.
<laughs> Yanında ben varım diyor. Tuna Bey, affedersiniz ama şu anda yanında değilsiniz. Gördüğünüz gibi yanında ben duruyorum. Siz biraz mesafeli, biraz uzakta duruyorsunuz. Sizin tek yapmanız gereken bu mesafeyi korumak. Gerisini ben hallederim. Nitekim hallettim de Haluk.
Ben hallettim meseleyi. Sen merak etme, yine olsun yine hallederim. Seni geç buldum, erken kaybetmek istemiyorum kardeşim.
Kaybetmek mi? Kaybediyor musunuz beni?
Ben de istemiyorum Haluk. Helal ediyorum. Helal olsun.
<laughs> Biz bunları çok gördük. Arkasından gül gül öldük. <laughs> Sen şimdi ben ne dedim? Bir kafana tak bakalım ne dedim? Mesajı bir almaya çalış. Ben özel bir şey konuşacağım şimdi. Hadi canım. Haluk'cum. Ya bak ben senin en yakın arkadaşınım. Duyuyorsun değil mi beni? Evet. En yakın arkadaşım benim. Neticede her şeyini benimle paylaşabilirsin. Yani bir sıkıntı mı var? Param az geliyor, maaşım mı yetmiyor? Bana söyle, ben hemen hallederim. Bana bir telefon et, haber ver. Anında ben seni başka bir yere aldırırım. Bak benim çok samimi, çok yakın arkadaşlarım var. Nerede bile olsun. Zincirlikuyu. Muhteşem bir yer ya. Zincirlikuyu'da büyük yatırımları var. Sen bir haber ver, ben seni anında aldırıyorum Zincirlikuyu'ya.
Zincirlikuyu mu?
Ne muhteşem bir yer. Çam ağaçları, ormanın içi, havadar, metroda geçiyor. Ya benim de yolumun üstü. Sık sık seni ziyarete gelirim. Bak, iyi düşün. Haluk'cuğum, bir telefonla bakar Haluk'cuğum. Anında işini ayarlar Haluk'cuğum. Meltem Hanım'a selamlar Haluk'cuğum. Size de iyi akşamlar Tuna Fiş. Pardon, Tuna B. Ara beni.
Haluk kim bu adam ya? Tuna Fiş dedi bana ya. Allah Allah. Ton balığı mıyım ben? Sensin ton balığı. Deli mi ne? Allah Allah. Aa, Fikri Bey.
Merhabalar efendim, merhabalar. Geçen gün bisikletimin eldivenini burada unutmuşum da onu almaya geldim Tuna Beyciğim. Hemen halledip ben giderim.
Bizde unutmuş Burada mı?
Haluk Bey nerede?
Bizde...
Burada unuttum ben. Burada. Haluk.
Haluk.
Ha Haluk Bey. Haluk Bey. Merhabalar Haluk Bey. <laughs> Ne zaman geri alabilirim acaba?
Neyi?
<laughs> Anlarsınız ya.
Hiçbir şey anlamadım.
Hani bugün istemiştiniz ya benden. Hani?
Yok, ben sizden bir şey istemedim.
Haluk Beyciğim utanmanıza gerek yok. Yani hepimizin başına gelebilir. Ama <clears throat> geciktirmezseniz çok sevinirim doğrusu. Ben şimdi 12 saniye içinde buradan gideceğim. Bir öğrencime fizik anlatacağım da. 4, 3, 2, 1, 0. <laughs> İyi akşamlar. Tuna Bey iyi akşamlar. Görüşmek üzere. Eldiveni sonra ben alırım. Sonra alırım. Önemli değil. Biraz acelem vardı, kusura bakmayın.
Ama Allah Allah.
<laughs> İyi akşamlar.
Meltem!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.